Arkadaşlar birlikte Minecraft bir nokta on oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft'ın eski sürümlerinden birisi arkadaşlar. Hemen hayatta kalma moduyla başladık yine. Zaten görebilirsiniz. Oha, haritaya nasıl böyle. Bir dakika. Haritayı şöyle koyayım. Şuradan bakabiliriz haritaya. Sonra harita lazım değil bile. Sandığımızı açalım. Zaten burada eski püskü belli oluyor zaten arkadaşlar. Minecraft'ın eski sürümlerinde her şeyimizi alalım. Gereklileri alacağım arkadaşlar. Teker teker. Şunu da alalım, şunu da alalım. Her şey steklenebiliyor. İyi. En eski sürümleri oynamıyoruz. Buraya gel. Çubukları al, lazım olur. Balık. Tamam. Bu kadar yeter ya. Sandığı almayacağım. Direkt şuradan taş kazma yapacağım. Taş geçeceğim direkt. Kontroller. Eski efsane kontroller. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Buraya da kır, buraya da kır. Direkt taş toplamaya ve oyunu bitirmeye çalışacağız ama bu bölüm bölüm olacak. Şunu da kazalım. Şunu da kazalım. Şunu da kazalım. Kas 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 bitmez. Kaç tane? yirmi tane taş. Yok, yirmi bir yetmez. yirmi iki yetmez. üç yetmez. yirmi dört yetmez. yirmi beş yeter. Bir dakika, şunu aşağı. Şimdi şuraya alabiliriz. Alamayız. Tamam, şuraya aşağı. Burada ne yapabiliriz? Şunu yapalım bir çalışma masası. Eşya yapma masası, oha. Çalışma masası değil mi Java'da ya? Neyse. Buradan kılıç malzemeler direkt geçelim. Taş kılıç. Balta kılıç. Taş kılıç. Bunları atalım. Lazım değil. Kaç kaç. Bunu alalım ve yolculuğumuza çıkalım. Haritaya bakacağım. Hı, tamam. Bir dakika. Bu tavukçuk tavukçuk tavuk. Hmm. Evet. Evet.
Tamam neyse. Like atıp abone olmayı unutmayın ve buradan domuzcuk var şurada. Atlayalım şuraya. Havucum var mı? Havucum vardı bence. Havucum varmış. Bir dakika. Bak bak geldi. Aa ya. Besleyeyim mi? Besledim mi? Beni takip ettir lan. Beni takip ettir. Bir koşarım var ya yetişemem. Geliyorum peşinden, geliyor peşinden. Çabuk olsana. Sen yukarı çıkar. Tamam. Gel bakayım. Aa, kendimi kullanmak. Kömür bulduk. Buradan kömürleri alalım. Evet, kendime düşüp duruyorum bu kontroller böyle. Minecraft yeni, yeni sürümlerini oynuyorum ben o yüzden. Taş kazmayla direkt alalım bunları. Kömür. Yine kömür. Üç tane, dört tane kömür. Buradan taşları alalım o zaman. Tamam, hadi gidelim. Tek tek tek. Biraz aç kazalım mı? Yok çünkü. Lazım olur. Bir de köy bulmamız lazım benim. Bunları kaz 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 kaz. Uy, bak. Bir sürü bir on yirmi tane falan. Yerdekileri toplayayım bir kaç tane. on tane ya da on beş, on iki tane. on iki taneyle devam edelim. Ve gidelim buradan. Bir, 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 bir gidelim. Basalım bir götür. Bak abi şimdi. Buradan zıplıyoruz. Buradan buradan geçer. Orm ormanlara geldik. Ormanlara geldik. Bir de havalar çok sıcak arkadaşlar. Aa mağara mağara oğlum. <gasps> Karanlık. Şu kömürleri alacağım. Kömürler, kömürler. Kömürler, kömürler. Ne kadar çok kömür varmış ya, yeter artık.
Buradan meşale yapabiliyoruz mu? Meşale yapabiliyoruz. Çok çok meşalemizi sahile alabiliyoruz mu? Neden sahile meşale alamıyoruz? Neyse şu meşaleyle gideceğim. Mağara. Ya mağara derin değilmiş. Ama ben bir mağara derinlik var. O, karanlık. Karanlık yollara ineceğiz bak. Uy, mağaranın sonunda ne var acaba? Ne var? Tamam, tamam. Kır kır bir sürü kömürüm oldu. Bak aşağılara inelim. Oha. Teo aşağıda ne var öyle? Bir şey yokmuş ama bir meşale orada kaldı, ben oraya inemem. Buradan nasıl çıkacağız? Düşme düşme düşme. Bir dakika. Bak bir iki üç. Ah be, düşeceğim şimdi korkusuyla. Çıktık buradan da aldık bunu da. Bu taraftan bir dakika bak. Bak aşağı düşüyor mağara, zor mağara, gelmeyin böyle. Böyle mağara olmaz olsun. Gidelim ben. Hatta camına kadar keşfetmişiz. Şu tarafa doğru gidelim. Bir dakika buradan çıkayım. Bak zorluyorum Minecraft. Like atıp abone olun. Bir dakika ben şöyle gidelim. Koş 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 koş. Bu ormanlı yollardan bir ayı çıksa ne yapacağız? Bu neydi? Bu neydi? Bu ne? Yün. Ha, kurt öldürmüştür. Bak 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 şurada. Vur kaçayım. Senin için kemik var mı? Sana kemik yok ama balık var bak. Balık yer misin? Besleyebiliyoruz mu? Besleyemez. Oy vuruyor sandım. Oğlum öldürme öldürme. Bak. Yapma yapma. Neyse benim için öldürdü. Ben ne gülen buradan. Her doğru gidiyoruz değil mi? Bakayım. Evet doğru gidiyoruz. Bir dakika arkadaşlar, ses çıkıyor ama kusura bakmayın. Buradan zıplaya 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 geçelim. Aa, bak, aa bulduk bulduk bak daha buldum.
Bu daha sanki farklılaşmış yani. Neden yedi? Bak. Buradan suya atlayıp atladım suya. Şu dağa çıkma challenge. Hadi çıkalım o zaman. Aha. <gasps> Mağara. Gel mağara. <gasps> Bana vuracak değil mi? Git git git. Öldürdüm. Meşale nerede meşalelerim? Bir tane meşalem var. Bak. İyi mağara değilmiş buldum. Korkulacak bir şey yok arkadaşlar. Mağara değilmiş çünkü. <gasps> Gece oluyor, akşam oluyor. Koş, o dağ üstüne çıkmam lazım. Kendime küçük bir barınak yapacağım. Dağın üstüne çıkabilirsem eğer. Koca bir şey. Ah, hayır, al, al onu. Hemen buradan çıkaracağız. Kendime barınak yapacağım ya dağın üstüne. Şu bir Bak, eski Minecraft kontrolleri aşırı zormuş arkadaşlar. Hayır. Bak kedi kedi. Kedi mi? Kedi mi? Yok, çiçekmiş. Kediymiş, pardon. Dağın üstüne çıkabilir. Dağın üstüne çıkmak istiyorum. Tırman tırmana gideceğiz buradan. Bir dakika. Bakacağız gereksiz blok var mı? Mesela şu gereksiz blok. Şu gere şu gereksiz blok, şu gereksiz blok. Buradan çıkmak zor olacak biraz. Hey, çok gece oldu. Toprağın altında kalmak istemiyorum. Koyun koyun. Gel. Senden var mı başka bir koyun? Yok mu? Tamam. Bir, bir de işte. Aa, az, aa, dağın üstüne çıktım. Hemen kendime barınak yapmalıyım bir tane. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk. Çabuk, arkamdan creeper patlayacak şimdi. elli üç tane. He. Bak bak. Mini bir barınak yapacağım. Balta nerede?
Oh, çabuk. Çabuk olmalıyım. Yoksa biliyorsunuz sonumu. Şöyle buradan bas bas koyam. Olamaz, küçük barınakımı yapamayacağım. Zombiler öldürecek beni. Buradan zıpla. Hadi hızlı hızlı. Aa, iki blok yaptım. Yehe. Bana hiç kimse karışamaz artık. Kavga etmek istemiyorum. Bak. Koyun var. Onu, onu öldürüp geçebilir miyiz? Ben yapacağım, deneyeceğim. Ölürsem. Şuradaki koyun. Koşacağım. Öldüreceğim. Kaçacağım. Koyun. Koyun. Koyun gel gel gel. Koyun koyun. Seni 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 koyun. Senin yüzünden ölecektim. Evimin barınağımı koşmam lazım. Barınağımı koşmam lazım. Yettim yettim. Olamaz, şuradan çıkabiliriz. Çıkamaz değil mi? Bakayım. İki blok mu? Evet, iki blok. Oo bak, burada hayatta kalmayı başardık. Şimdi yatak yatak yapabiliyoruz bir tane. Bunun için çalışma masamızı koymak lazım. Bir tane yatak yapalım, hemen uyuyacağım. Koyamıyorum. Koydum. Uyudu. Kaç dakika kaldı? Kaç dakika olmuş? Aha, bir dakika. Yeniden oluşum noktası. on üç dakika şimdi bakıyoruz. Sabah olmadı. Uyumadım mı ben? Ha, şimdi uyudu. Uyumadım sandım. Aha, gün doğdu, sabah oldu. Şimdi gidip onları, iskeletleri pataklama zamanı. Haydi gidelim. Sandık yapsaydık iyi olurdu arkadaşlar. Bak bak bak, koyun muydu o? Yok. Gel iskelet. İskelet. Aha. İskeletlerin kemiğini alayım, bir şey yaparım. Evcil hayvan olur. Uy. Bir sürü koyun varmış burada. Nerede diğer iskelet? Altın kasklı iskelet vardı az önce arkadaşlar, gördünüz mü? Ona gidelim, onu pataklayacağım. Nerede o? Nerede o? Gel buraya. Uy, tekte. Sana gel. Uy, tekte.
Bir dakika. Nerede bunu? Az önce. Neyse arkadaşlar. Evim şu, aha. Neredeydi iskelet? Evim şurada. Videom bu kadar. Like edip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.